Mine. Buradayım.
Merhaba herkese.
Merhaba canım.
Mine Hocam, ne diyorsunuz hastanenin satılması konusunda?
Yani yeni gelenler de sektördenmiş. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum.
Öyle ama dedikodular almış yürümüş. Eleman kovacaklarını konuşuyor herkes.
Yok, sanmıyorum. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. Bir kahve alacağım. İsteyen var mı?
Ya sağ ol canım.
Ben bir Türk kahvesi alabilir miyim bol?
Hayatım iyi ki geldin, konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Yardımın gerekiyor. Cenk'le ilgili. Bana ancak sen yardımcı olabilirsin.
Nasıl olacakmış o?
Aranızın nasıl olduğunu herkes biliyor.
Ne varmış canım aramızda? Nereden çıkıyor bunlar?
Yapma be Mine. Sürekli berabersiniz.
Yanlış anlamışsınız.
Arkadaş değil misiniz yani?
Ee, arkadaşız tabii canım.
Şekerim ben bu herife abayı yaktım. Sen şunu usulünce bir çıtlatsan. Ha?
Saçmalama. Yani nasıl söyleyeyim ben öyle şimdi pat diye?
Ya onda da var bir şeyler. Yani cesaret de veriyorum ama açılmıyor bir türlü. Yani onunla ilgilendiğimi bilsin yeter.
Türk kahvem vardı benim.
Seni de sıktım galiba.
Yok canım.
Ya zaten Mineciğim samimiyetine güvenmesem inan bu kadar açamazdım kendimi.
Hastam gelmiş. Konuşuruz sonra.
E, lafta kalmasın ama şöyle bir gün ayarlayalım hep birlikte. Hı?
Çıtlatırım ben.
Ah süpersin canım.
Ama konuştunuz da iştahlı iştahlı. Kesin gıybet var.
Sen de maşallah. Sorsalar dedikodu sevmezsin.
Ya burnumu sokmak gibi olmasın.
İlla öğreneceğim diyorsun yani. İyi o zaman. Gözün aydın. Pelin senden hoşlanıyormuş.
Pelin?
Hani şu konuştuğunuz var ya, omzuna falan dokunan.
Ha. Aa, iyiymiş.
İyiymiş derken?
Yani güzel kız. O nere oldum gerçekten. Yani sevindim.
Pelin bunu duyduğunda sevinecek.
Ya, bilmem ki.
E, birazdan iş bitecekmiş. İşte çıkışta bir yere içmeye falan davet edersin işte. Ondan sonra tanışırsınız.
İyi fikir ama pratikte işlemez.
Niye işlemesin canım? Pelin'i tanımıyorsun ki. Eğlenceli kızdır o.
Mine, ben senden başka birisiyle olmak istemiyorum. Pardon. Ağzımdan kaçtı, bunu konuşmayacaktık değil mi? Neyse. Ben gidiyorum o zaman.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.